Beşiktaş'ın Benfica'dan kadrosuna kattığı Orkun Kökçü için stadyumda imza töreni düzenlenmişti. Ardından herkes evlerine dağıldı. Ancak bazı dönüş yolculukları bir hayli dikkat çekiciydi. Beşiktaş taraftarlarını taşıyan bir vapurun üst katında insanlar zıplayarak tezahüratlar yaptı. ZIPLAMAYI bırakın, bu esnada tavanda kısmi çökmeler gözlemlendi. Destek demirleri yamuldu. Alt katta bulunan Beşiktaş taraftarları, yukarı çıkarak insanları uyardı. Zıplamayı bırakmaları istendi. Ancak çoğunlukla bu ikaz dikkate alınmadı. Kimsenin zarar görmemesi tek teselliydi. Vapurda ise maddi hasar oluştu. Alt kattaki yolcular, tedbir amaçlı olarak bu bölgeyi terk etti. Formalar kapış kapış, öte yandan Orkun Kökçü'nün 10 numaralı formalarına ciddi bir ilgi var. Online satışlar haricinde mağazalarda da yoğunluk oluştu. Siyah beyazlı taraftarlar, Milli Yıldız'ın adının yazılı olduğu ürünleri evlerine götürüyor. Bu anlamda güzel bir gelir elde edildi. Üstelik satışlarda henüz azalma yok.